Merhaba arkadaşlar, şüpheli, fail, sanık ya da mağdurun ilk duruşmaya girmesi zorunlu mudur? Arkadaşlar, ilk öncelikle şüpheli, sanık ya da fail açısından gerek karakolda, gerek savcılık ya da sulh ceza hakimliğinde vermiş olduğu ifade kişinin şahsına münhasırdır. Bunu avukatı ya da başka biri onun adına veremez. Ve ceza muhakemesi kanunu gereğince şüpheli san-, e, failin e, kovuşturmada da, yani mahkeme sürecinde de ilk duruşmada bu karakolda ya da sulh ceza hakimliğinde ya da savcılıkta vermiş olduğu ifadenin sorulması gerekmektedir. Bu açıdan şüpheli ya da fail söz konusu ceza davasının ilk duruşmasına girmek zorundadır. Ancak girdikten sonra ben duruşmadan bağışıklık, bağışık tutulmak istiyorum ve hüküm aşamasına kadar gelmek istemiyorum, avukatımla temsil edilmek istiyorum deme hakkı vardır. Mağdur ise sadece ve sadece ilk duruşmaya gelme zorunluluğu vardır. Peki gelinmediği takdirde ne olur? Mağdur hakkında zorla getirme kararı çıkartılır. Şüpheli ya da fail hakkında ise eğer daha önceden bir adli kontrol kararı verilmişse bu tutuklamaya da dönüşebilir. Artı şüpheli ya da fail ilk duruşmaya girdi, bağışıklık tutulmak istedi, tamam, ancak son duruşmaya da girmek zorundadır. Ancak söz konusu verilecek olan karar beraat ya da adli para cezası ise bu durumda duruşmaya girmeden de bu karar verilebilir. Ancak beraat ya da adli para cezası dışında bir hüküm verilecekse son duruşmaya da girme zorunluluğu vardır arkadaşlar.